Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda Anneler Günü'ne annelerimiz için kağıttan harika bir gül yapacağız. Arkadaşlar, kare bir kağıdı istediğiniz ölçüde kesebilirsiniz. Ben on santim on santim kestim. Şu şekilde katlayarak başlıyoruz gülümüze. Şimdi tekrar katlıyoruz. Şimdi tekrar katlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim şu şekilde yuvarlak bir cetvelim var. Yuvarlakları olan boy boy. Eğer böyle bir cetveliniz yoksa mesela şişe kapağı yapabilirsiniz. Yapıştırıcının kapağı olabilir. Farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Şimdi şu şekilde koyuyoruz. Ve yarımını çizeceğim. Yani şuralara kadar gelmeyecek. Sadece üst tarafından şu şekilde çiziyorum. Ve şimdi bunu kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu şekilde bir şekil olacak. Şimdi diğerlerini de yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, hepsini kestim. Şimdi arkadaşlar bunlardan bazı parçalar keseceğiz. Şundan bir tane bir parça kesiyoruz. Evet. Sonra bundan iki parça kesiyoruz. Yani arkadaşlar küçültmüş oluyoruz aslında. Evet arkadaşlar, şimdi piritimi aldım. Ve şu bir parçayı şu şekilde katlayacağım. Evet arkadaşlar, hepsini bitirdik. Şimdi bu yaptığımız yaprakları birbirine yapıştıracağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gülümüzü tamamladık. Şimdi sapına geçelim. Arkadaşlar sapı için bir A dört kağıdının yarısına ihtiyacımız var. Yeşil A dört kağıdımı şu şekilde ikiye katladım ve bastırdım. Şimdi buradan keseceğim. Evet. Bir yarısını aldım. Arkadaşlar sonra çöp şişim, çöp şişimi aldım. Arkadaşlar siz bunun yerine farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. İnce olması önemli. Şuradan ucundan kıvırmaya başlıyorum. Bakın şöyle. Birazcık gevşek oldu. Arkadaşlar sadece yapıştırıcıyı sonunda da sürebilirsiniz. Şöyle aralara da hafif sürebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sapımı da tamamladım. Ama arkadaşlar <laughs> şöyle bir şey oldu. Benim sapım inceden kalına doğru gitti. O şekilde oldu. Evet, şimdi yapmamız gereken şey sapımızı gülümüze yapıştırmak. Ama arkadaşlar ben diğer yarısını da yaptım ve bu daha iyi oldu. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bir ucunu bakın şuralardan eşitleyeceğiz. Şurayı kesiyorum. Ve arkadaşlar burayı dört parçaya böleceğim. Bu makasım kalın geldi. İçindeki kağıt kıvrıldı. Hemen onu düzelteyim. Evet. Bu kadar yeter mi? Bir tane daha böleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kısımlara, arkadaşlar ben dört dedim ama üç oldu benimki. Şuralara yapıştırıcı sürüyoruz. Sıcak silikon kullanabilirsiniz. Pritt kullanabilirsiniz. Gülümüze şu şekilde yapıştırıyoruz. Ama arkadaşlar hızlı yapıştırıcı olduğu için elime hemen yapıştı. Bir saniye. Arkadaşlar ben bunu iyice yapıştırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu yapıştırabildim. Hatta ellerim de biraz yapıştırıcı oldu ama. Evet, şu ucunu da kesiyoruz. Ve arkadaşlar gülümüz hazır. Bakın, gerçekten yaprakları çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Bir de şöyle bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi gülümüze bir yaprak ekleyeceğiz. Kağıdımızdan dikdörtgen bir parça kesiyoruz. Kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu ikiye katlıyoruz. Şu şekilde. Ve buraya bir yarım yaprak çiziyoruz. Evet arkadaşlar, kestim. Bakın. Şimdi daha koyu bir yeşil kalemim ile damarlarını belli edeceğim. Çünkü yaprağım birazcık açık renk. Evet arkadaşlar, çizgilerimi çektim. Şimdi yaprağımı gülüme şöyle yapıştırıyorum. Hafiften <laughs> elime yapışıyor. Şu şekilde hafif kıvırıyorum. Evet arkadaşlar, bakın gülümüz bitti. Yaprağı da var artık. Oldukça güzel oldu. Arkadaşlar bunu bir buket yapacağız. Bunun için bir A dört kağıdını yirmi santime yirmi santimlik bir kare olarak kesiyoruz. Şu şekilde. Sonrasında buradan bir şerit geçirdim, bakın yapıştırdım. Sonrasında arkadaşlar ince bir şerit daha kesiyoruz. Ve şu şekilde katlıyoruz. Sonrasında bunu buraya yapıştırıyoruz. Sonra ince bir şerit daha kestim. Ve şu şekilde arkadaşlar katladım. Yapıştıracağım şimdi.
Ve arkadaşlar bunu da şu şekilde yapıştıracağız. Ve arkadaşlar küçük bir parçayı şu şekilde etrafına dolayıp arkasından yapıştırıyoruz. Ve arkadaşlar bunu da buraya yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak varsa bir boncuğunuz, beyaz boncuğunuz, onu da tam, tam ortaya yapıştırabilirsiniz. İsterseniz bu kuyrukları da buraya yapıştırabilirsiniz. Ama ben yapıştırmam, yapıştırmayı düşünmüyorum. Evet, şunu bir daha keseceğim. Evet arkadaşlar, ben hediyemi bitirdim. Bakın gerçekten burası da çok güzel oldu. Hele beyaz boncuk inci gibi oldu orada. Şimdi içine çiçeğimizi de koyalım. Arkadaşlar gülümüz zaten harika oldu gerçekten. Şurada biraz şöyle yaptık mı? Evet. Şimdi bir de içine koyalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde Anneler Günü'nde annelerinize verebilirsiniz. Ve böylece annenize verdiğiniz çiçek hiç solmaz. İsterseniz yaprağından buraya yapıştırabilirsiniz. Fakat ben yapıştırmayacağım. Bence siz de yapıştırmayın. Çünkü bunu annenize bu şekilde verdiğinizde içinden çıkarıp bir incelemek isteyecektir. O yüzden ben yapıştırmayacağım. Evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Gerçekten ben beğendim. Anneme e, bu hediyeyi vermek için Anneler Günü'nü sabırsızlıkla bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de yaptığım bu hediyeyi beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hepsini tek tek okuyorum. Hoşça kalın.